ÖSYM tam da böyle sorar. Evet, altı çizili sözcüklerin türü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İki türlü çözebilirsiniz arkadaşlar. Ya şıklardan gidersiniz, bu klasik bir çözüm şeklidir. Ya da altı çizili sözcüğe odaklanırsınız. Metni okumanıza hiç gerek yok. Haydi bakalım başlıyoruz o halde. Fakat şunu unutmayın. Sözcükler kendinden önceki ve sonraki sözcükten sorumludur. Çünkü bir tamlama kurabilir ya da işte ismin önüne gelirse sıfat, fiil fiilimsinin önüne gelirse zarf olabilir. Bu tarz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci sözcükten başlamak istiyorum. Lafı kısa kesip, bakın ıp ip burada zarf fiil eki arkadaşlar ve fiilimsi etkileyen sözcükler zarflardır. Nasıl kesip, kısa kesip dediğimde nasıl sorusunu fiil ya da fiilimsiye sorduğumda durum zarfını bulurum. Kısa sözcüğü burada kesinlikle zarf. Birinin, bu biri kim olsun, Nazlı olsun, Ayça olsun hiç fark etmez. Buradaki biri arkadaşlar belli ki birisinden bahsediyor. Birinin adının yerine kullanıldığı için ama tam olarak kimden bahsettiğini bilmediğimiz için belgisiz zamirdir diyoruz. Evet bakın sizi güler yüzle dinlediğini hatta araya biraz da diye devam eden cümlede buradaki hatta sözcüğü bizim için bağlaçtır sözcük türü yönünden. Tatlı söz. Bakın şöyle deseydim çayla beraber tatlı yedik deseydi oradaki tatlı isim olurdu arkadaşlar ama tatlı söz, nasıl söz, tatlı söz dediği için niteleme sıfatı olduğunu söyleyebiliriz. Karıştırarak sohbete renk vermek. Sohbet burada nedir arkadaşlar? Kesinlikle isimdir diyoruz. Demek ki bize sözcüğün türünü sorarsa neye bakmamız gerekiyor? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç olarak bakmam lazım. Neyi buldum? Zamir, zarf, bağlaç, sıfat ve isim. A'yı eliyorum. Evet, B olabilir mi? Zamir, sıfat diye gitmiş. Yanlış. Sıfat, zarf diye gitmiş. Yanlış. Sıfat, zarf demiş. Yanlış arkadaşlar. Cevabımız Edirne şıkkı olacak. Bakın zamir, zarf, bağlaç, sıfat ve isim olarak devam etmiş. Cevap E şıkkı. Bu tarz soruları bekliyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz lütfen. Hoşça kalın.